Bakın tek elli lirayla, gerçek elli lirayla bakkaldaki tüm kartları boşaltacağız. Yani alacağız. Yanlış anlamayın. Tüm elli lirayla almayacağız. Ee, kırk lirayla alırız. on lirasını da zaten kendimize harcarız. Şimdi arkadaşlar bakkala gideceğim. Ah, anahtar burada. elli liraya bakkala gideceğim. Bakkalda çekmeyeceğim. Direkt alacağım. Zaten yanımda yok. Şey, elli liraya alıp gideceğim. E, kartları alacağım. E, böyle sırayla açacağım. Kart açılımı yapacağım yani. Bu arkadaşlar üçüncü bölüm. Dışarıda kart açılımı iki tane video çektik. Bu da üçüncü olacak. Üçüncü videoya geldik. Hmm. Tamam, ben gidip alıyorum. Evet arkadaşlar. Geldim. Bakın kanıt. Arkadaşlar o kadar yoruldum. Akşam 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 gittim bir de. O kadar yoruldum. Bir like atmazsanız ayıp edersiniz. Onu söyleyeyim. Burada da yirmi kart var. Açacağım. Umarım güzel bir şey çıkar. Bakın. Açıyorum. Şimdi açıyorum. Ve çıkıyor. Altay Rummenigge. Bu ne oğlum? Kaleci mi? Yok, santraformuş. Tamam. İlk kötü gidebilir. Hep iyi başlayacağız diye bir şey yok zaten. İkinciyi açıyorum. Salah L. Curifi. Bu benim kaçıncı Salah'ım? Beşinci Salah. Ya da altıncı. Bir tane daha kart açıyorum. Bir dakika oldu zaten. Neyse. Ee, bir sürü çöp olacak. Yine Salah. Yedinci Salah ya da başka bir Salah. Bilmiyorum. Bir tane daha açıyorum. Umarım yine Salah çıkmaz. Lan. Hı. Ee, Marco Reus, Hakan Çalhanoğlu. Bu da iyi. Buna da şükür. Bir tane daha açıyorum. De Bruyne, Master Depay. Master Depay mıdır? Başka bir şey midir bilmiyorum. Başka bir tane daha açıyorum. Oğlum.
Hı. Bantı göremedim bir an. Neyse. Açıyorum. Bu kim lan? Ters string Drogba. Drogba. Okuyamıyorum. Her neyse, ilk defa çıktı bu arada. Bunların ikisi. Devam ediyor mu? Heh. Ediyormuş, tamam. Arada bir dokunmak lazım, kendisi kapanıyor. Şimdi devam ediyoruz. Neymar, Oliver Kahn. Bakın gördüğünüz gibi Neymar'la Oliver Kahn çıktı. Çok iyi başladı. Çok iyiydi Neymar. Ee, şimdi ne çıkacak? Merak ettim. Ee, Salah çıktı ve bu sefer Salah'tan bıktım. Bak bu üçün, üç tane Salah çıktı lan videoda. Yeter. yedi sekiz tane Salah oldu. Arkadaşlar sekiz tane Salah var artık. Altay Rumengi. sekiz tane Salah'ım var arkadaşlar. Salah. Muhammed Salah şey. Ben bu Salah'ları satacağım. İsteyene vereceğim mahallede. Bir tane YouTube kimse de izlemedi hiç. İzlenmeler çöp oldu yani. Tüm izleyicilerimi kaybettim zaten. Bu da izlensin bari be. Bir like atın ya. O kadar gece uğraştım. Yine Salah. Yine Salah çıktı. Bak. Yine Salah çıktı. Görüyorsunuz mu? Videoda dördüncü Salah çıkardık. Ee, dokuzuncu Salah hayırlı olsun. Bu ne arkadaşlar, paramız Salah'a gitti. Dorflan, Zidane. Bunlar da item. Ve Forlan. Şimdi bir tane daha açacağım. Ya bundan da iyi bir şey çıkmazsa, Salah çıkarsa yani Drogba ters renk. Tamam. İlk defa çıktı. İlk defa değil. İkinci kez çıktı. Ama videoda ilk defa çıktı. O doğru. Ben artık bir şey demeyeceğim.
Devam ediyor mu? Hı, evet. Ya beş beş tane Salah çıkmaz ya. Abi onuncu Salah bak. onuncu Salah bak. on tane Salah. Salah biriktirdim. Master Depay, De Bruyne. Tamam, bunlar güzel. Ama yani beş tane Salah çıkmaz. Çıkmaz yani. Şimdi bir tane daha açacağım. Bundan güzel bir şey çıktı. Altay'la Romain. Tamam, bir kere Neymar çıkardık ama yani son bu bayağı vardı. yirmi tane kart açtık oğlum. Bayağı var. Şimdi arkadaşlar bir tane daha açıyorum. Ya yeter ama ya. Salah da oldu Salah. Kartlarımın yarısı Salah olacak artık. Yani Salah isteyen varsa vereceğim. Diyeceğim ki Salah istiyor mu? Beleş Salah. İsteyene iki tane vereceğim lan. Ya yine mi Salah? Lan yeter. Yine Salah çıktı. Abimin telefonu herhalde evde. Şarjda. Heh. Donnarumma ve Sterling. Güzel. Abi Messi'nin takımında oynuyor, doğru. Şimdi Lukaku ile Alisson. Son kart. Umarım Salah çıkmaz. Çıkarsa şaşırmayacağım. Yani altı altı beş beş altı tane çıkardık. Vlahovic kocaman. Şimdi arkadaşlar burada dandikleri koydum. Yani nadir değil. Nadir nadirleri de buraya koydum. Şimdi bir Neymar çıktı. Bir Çalhanoğlu çıktı. Zaten arkadaşlar videoda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Salah çıkardım bak. yedi tane Salah.
Bakın. yedi tane Salah bir videoda. İnanmıyorum. yedi Salah ne aga ya? yedi Salah bir videoda olmaz ki. Yani bir şey demeyeceğim. Bu size kalmış bir şey. Yorumlarda artık seçtim mi de seçmedim, bak abi seçti. Ben gittim bakkaldaki abiye sordum yirmi tane alacağım diye. on liralık. Lan yedi tane Salah nasıl çıkar lan? Bak yedek de var he dolapta. Dolapta kaç tane yedek vardı? beş tane Salah falan var. Benim biriktirdiğim kartlarda. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane Salah. Ben Salah biriktirme rekorunu kırdım. Daha çok Salah biriktiren varsa yorumlara yazabilir. Ben on üç tane Salah çıkardım. Bir videoda yedi tane çıktı. Bir videoda yedi tane Salah imkansız bir şey. Ve ilk defa yaşadım böyle bir şey. Yani normalde böyle bir şey asla yaşamam. Bir videoda yedi Salah yani adaletsizlik. Bu Salahların yerine şey. Aa, bu arada şunu demeyi unuttum. Salah'la beraber arkadaşlar yedi tane ne çıkardım? Vlahovic mi çıkar? Yok. Vlahovic tek de çık. Heh. Arkadaşlar yedi Salah artı videoda yedi tane bundan. Artık bu nasıl bir şanstır aga? Yani şansımı. Şimdi bu çöpleri ne yapacağım? Bir like atmazsanız çok ayıp olur. Bak arka bak diyorum ya. Bakın burada bir sürü kart var. Burada bakalım Salah bulduk, bulacağız mı? İki tane Messi varmış bende. Ve iyi. Gomis, Maradona, Salah. Bakın burada Salah var. Şimdi arkadaşlar ben bir Salahları bulayım. Arayacağım tüm Salahları. Tüm Salahları arayacağım. Tövbe. Tüm Salah. Ha, bak bir tane daha Salah. Oha. Bir tane Salah buldum. Ahmet Çalık. Salah. Bir tane daha Salah buldum. Ha, görüyorsunuz mu? Bu kadar Salah. Neymar, Mbappe, Haaland, Yunus, Van Dijk, Ramos, Çalhanoğlu, Arda Güler. Sanırım bu kadar var. Hı. Derken bir tane daha Salah. Bir tane daha Salah.
Lamartinez, Altay, Roberto Carlos, Çağlar, Altay, Minson, Alisson, İlkay, Altay, Oliver, Altay. Direkt geçeceğim. S bulursam Salah'tır büyük ihtimal. Van Dijk. Bu ne? Hı, tamam. Çağlar, Sadio, Yusuf, Ro, Altay. Heh. Başka Salah yokmuş. Şükür. Yani. Aa bak burada bir sürü daha kart var. Yani buradan da Salah çıkmasın ya. Burada da Salah varsa yani bir şey demeyeceğim. Ee, şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş, bu ne alakalı? altı, e, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, e, on bir Salah, on bir Salah, ee, başka Salah yok mu? Evet, başka Salah yok. on bir Salah. on bire nasıl düştü lan? Şimdi ben bu Salahları en alta koyuyorum. Aa bekle, burada Neymar vardı. Lan hepsi gitti abi. Burada Neymar vardı. Neymar. Heh, burada. Çalhanoğlu. Tamam, bunlar dursun. Neymar'la bunlar, bunlar. Şimdi e, Salah on bir, on üç. Arkadaşlar yani bir like atarsanız sevinirim. Akşam akşam kart açılımı olmaz yani. Şimdi ben bu kartları düzelteceğim. Kim bilir kaç tane kart var. Ben en son saydığımda iki yüz on yedi taneydi. iki yüz otuz yedi tane var o zaman. Hiçbirinden de Joker çıkmadı. Şaşırmadım. Ben dört yüz tane falan biriktirmeyi düşünüyorum. Bakın. Oha. Arkadaşlar dolaba sığmadı lan kartlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi bay bay, like atın.